Bir hadise zikredilmektedir. Sadaka ayeti nazil olunca ashab-ı kiramdan pek çokları Mescid-i Nebevi'ye hurma salkımları getirdi, astılar. Gelip giden fakirler, gelip geçen yolcular ondan yiyorlardı, istifade ediyorlardı. Bazıları da zeytinin ağacın dibine dökülüşü gibi ağacın dibine dökülen hurmaları topluyor veya kopan salkımları getiriyor, mescide asıyordu. Vereceği iyi şeylerin yanında veya iyi şeyler verenin yanında, fukaranın ihtiyacına karşı getirdiği şey bu habis şeyler, redi ve deni şeyler oluyordu. Bu yönüyle len tenalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun fermanı sübhanesiyle sıkı münasebet görürüz. Birru takvaya vasıl olmak, Allah indinde hoş eda bulunmak, bunu arzu ediyorsanız gönlünüzü bağladığınız şeyleri infak edeceksiniz. Hoşunuza giden şeyleri Allah yolunda vereceksiniz. Sarf edeceksiniz ki Allah da sizin hoşunuza giden şeyleri versin. Siz cennet mi arzu edersiniz? Cennet halinde yarattığı Allah'ın bağ ve bahçelerinden sayenizde elde ettiğiniz semeratın tayyibatını gönül hoşluğu içinde gönülleri hoş etmek üzere veriniz. Allah da size bağ ve bahçe versin. Kur'an bu muvazeneyi kuruyor.